Evet, herkese merhaba. Bugün yine ameliyattan sonra tüp bebekteydik. Bir hastamızdan on yedi yumurta topladık. Başka bir hastamızda embriyo transferi yaptık. Yaptığımız ameliyat ise istmosel ameliyatıydı. İstmosel sezeryen kesi yerinde oluşan bir defekt ve burada kan birikip sürekli lekelenmeye şikayet olan hanımları, hanımlarda gördüğümüz bir durum. Laparoskopi ile veya histeroskopi ile düzeltilebilecek bir durum. Bugün de onun ameliyatını yaptık. Laparoskopik olarak pek de kolay bir ameliyat değil ama gayet güzel oldu. Ekibin ellerine sağlık. Evet, bugün sevgili ekip arkadaşlarımızla istmosel ameliyatı yapıyoruz. Bakın ekranda da gördüğünüz gibi istmosel sezeryanla bebeğin çıkarıldığı bölgede bir kesecik oluşması, bir cepçik oluşması ve adet kanaması döneminde burada kan birikip daha sonra leke şeklinde tüm ay boyunca gelmesi, bazı hanımlarda bir hafta, bazı hanımlarda on gün, bazılarında ise diğer